I should be home in about 10 minutes. I need you to stay calm though, okay?
Okay.
So calm, quiet, keep the door locked. All right, do not go out of the room whatsoever.
2024 yılının 1 Temmuz'unda bir ambulans şoförü aracından uzakta korku içinde titreyerek duruyordu. Şoföre göre hemen kenara çekmek zorunda kalmış çünkü o anda akıl almaz bir şey olmuştu. Kendi sözleriyle hastaneye geri dönerken aniden ambulansın arkasında bir şey fark etmişti. Ne olduğunu anlayınca panik içerisinde aracı durdurup dışarı fırlamıştı. Park yeri arayacak hali bile yoktu. Sokağın ortasında bırakıp öylece uzağa doğru kaçmıştı. Uzaktan bile ambulansa doğru bakmaktan korkuyordu. Belli ki onu derinden sarsan bir şey olmuştu. İşte onun çektiği görüntüler. Siz de izleyin.
All right, so I'm not sure how to talk about this, but
Hello, dispatch?
well, first off, I've been an EMT just for a little bit, and like I ain't never experienced nothing like this.
Yeah, we're at 365th Street, South Main.
So as we driving back to base, I swear I seen a face in the rearview mirror.
Five now.
Like,
Send somebody as soon as you can.
fuck, I need to turn this engine off though, cause like we're gonna be stranded out here.
Thank you. Yeah, as soon as possible. Thank you.
I'm not trying to go back near this truck. No, hey, on it. Quick.
Oh, no. I don't know if you see it, but can y'all see that back door? Like, it just, oh, like it just flew open. Like, can y'all? Oh. Nah, what the? What was that? Can y'all see it? Nah, hell no. That, nah.
Ambulans görevlisinin ambulansa geri dönmekten neden bu kadar korktuğu gayet iyi anlaşılıyor. İçeride tuhaf bir şey varmış gibi görünüyor. Ambulans görevlisinin daha önce gördüğünü iddia ettiği o ürpertici yüzü göremesek de ileri geri hareket eden gölgeli bir figür net bir şekilde görülüyor. İçeride sıkışmış gibi sağa sola doğru koşuyordu. Ambulans şoförü bunun içeride duyulan yüksek gürültülerin ve dolap kapılarının kendi kendine açılmasının sebebi olduğunu düşünüyor. Ancak daha önce gördüğü gizemli yüz hala bir sır olarak kalacak gibi. Bazıları bunun ambulansın içinde ölen bir kişinin ruhu olabileceğini düşünüyor. Bunlar birer fikirden ibaret. Ruh mu yoksa başka bir şey mi? Bugün bile ambulansın içinde tam olarak ne olduğu hala bilinmiyor. Sizce biz az önce ne izledik? Şimdi izleyeceğimiz videoda 3 arkadaş evde yalnızken korkutucu bir olay yaşanıyor ve içlerinden biri annesini aramaya karar veriyor.
I should be home in about 10 minutes. I need you to stay calm though, okay?
Okay.
So calm, quiet, keep the door locked. All right, do not go out of the room whatsoever.
Üç arkadaş bir odada kilitli ve bunun iyi bir nedeni var. Daha önce aşağıdan yüksek bir çarpma sesi duymuşlar ve evin her yerinden gelen diğer tuhaf sesleri işitmişlerdi. Birinin eve zorla girdiğini düşünmüşler ve bu yüzden polisi aramışlardı. O sırada kendilerini de kilitlemişlerdi.
Did it sound like glass? Was it metal? What did it sound like?
It was just like a big thud, and yeah, and.
So you heard glass shattering.
Polis evi tamamen aradıktan sonra eve zorla giriş izi veya birinin kapıdan bile olsa eve girdiğini gösteren herhangi bir ipucu bulamamışlardı. Evde anormal hiçbir iz yoktu. Polis evi terk ediyor. Ancak arkadaşlardan biri tarafından kaydedilen görüntüleri izledikten sonra gençler çok endişe verici bir şey fark edeceklerdi. Üç arkadaş sesleri araştırmaya ve gerekirse durumu kendi başlarına çözmeye karar verirler. Ama bu sırada evde yaşayan arkadaşların artık orayı terk edecek duruma gelmesine sebep olacak bir şey yaşanacak. İşte elde ettikleri o görüntü. İzleyelim.
Or if there's somebody there that can help.
Okay, it's fine. Okay. Okay. Okay.
Okay? All right, I'll see you soon. I love you.
I love you too.
Bye-bye.
Bye.
Arkadaşlardan biri karanlıkta bir şeyin hareket ettiğini fark etmişti. Ancak bunu kamerada göremiyoruz. Başka bir şey daha vardı. Arkadaşların o anda fark edemedikleri bir şey yakalanmıştı kadraja. Kaçırdıysanız işte yakalanan o anı siz de izleyin. Gerçekten korkutucu bir şekilde hareket eden bir şey korkulukların arkasında hızlı bir şekilde dolanıyordu. Bu gizemli nesne ses çıkarmadan süzülüyor ve kayarak hareket ediyor gibiydi. Bu olayın diğer tuhaf yanı ürpertici bir yüzün fark edilmesiydi. İlk başta zar zor görünüyor ama tekrar izlediğinizde bir yüzün sahip olacağı bazı belirli özellikler kısa bir süreliğine görülebiliyor. Bu garip hareketi ve genel görünümü grubun bir hayaleti kameraya yakaladığını düşünmesine yol açıyordu. Bunu polis gelmesinden önce görmüş olsalardı işler daha farklı olabilirdi. Az önce izlediklerimiz hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka yazın. Şimdi izleyeceğimiz video Jalen Lowe'dan geliyor. Ne yakalandığını bilmesek de bu görüntülerden son derece rahatsız olmuştu. Evde o anda yalnızca iki kız kardeşiyle birlikte olduğunu iddia ediyor. Saat yaklaşık 22.00'da bir yerden geri döndüklerinde oturma odalarındaki güvenlik kamerası az sonra izleyeceğimiz görüntüleri kaydediyor. Bu korkutucu olayın ilk kez olmadığını belirtmekte fayda var. Bu olaydan sadece birkaç hafta önce yabancı birisi evlerine girmişti. Bu yüzden tekrar olması durumuna karşı evlerinin etrafına kameralar yerleştirmişlerdi. Ancak bu sefer bir hırsızdan daha fazlası yakalanmış gibi görünüyor. İki kız kardeş içeri giriyor. Ön kapıyı Jalen için açık bırakıyor ki o hala arabadaydı. Jalen içeri girmek üzereyken işte bu olay yaşanıyor. İzleyelim.
Kapının arkasında karanlık bir figür görülüyor. Kapı açılmadan önce arkada kimse yoktu. İlk başlarda her şey normaldi. Ta ki tuhaf bir şey belirene kadar. Bu şey her neyse orada öylece duruyor ve kameradan saklanıyor gibi görünüyordu. O figürü sadece kısmen görebiliyoruz. Bunu gören Jalen ve kız kardeşleri elbette dehşete düşüyor. Söylediklerine göre aşağıdan gelen garip sesler duymuşlar ve bu da güvenlik kameralarını kontrol etmelerine neden olmuş. O gece daha önceki görüntüleri kontrol ederken bunu görüyorlar. Göz açıp kapayıncaya kadar kaybolan karanlık bir silüet. Çoğu kişi gibi Jalen da kameraya doğaüstü bir varlığın yakalandığına inanıyor. Ama her zamanki gibi son karar sizin. Kameraya yakalanan şey neyin nesiydi? Cuma gecesi saat yaklaşık 21.00 civarında iki küçük kız kardeş akşam vakti evlerinde oturmuşlardı. Bu sırada anneleri her gece yaptığı gibi köpeklerini gezdiriyordu. Ancak her iki kız kardeş evde yalnızken onları son derece rahatsız eden bir şey oluyor. Bahsi geçen anne Isabel Katz bu görüntüleri birileri mantıklı bir açıklama yapsın diye sosyal medyada paylaşmıştı. O ve küçük çocukları evlerinin musallata uğramış olabileceğini düşünüyor. Evlerinde açıklanması zor, tuhaf şeyler sık sık oluyordu ve ne yapacaklarını da bilmiyorlardı. Normalde kapalı olan dolap kapısının sürekli şekilde açık bulunmasından, geceleri duyulan gizemli seslere ve görülen gölgelere varıncaya kadar Isabel burada doğaüstü bir şeyin olduğunu düşünüyor. Bir gece Isabel yine köpeğini gezdirirken iki çocuğu evde yalnız kalıyor. İşte o gece olanlar oluyor. Siz de izleyin.
Bu videoyu izledikten sonra anneleri paranormal bir şeyin olduğuna artık emin oluyor. İlk başta çocuklarından biri onları aşırı derecede korkutan bir şey görüyor. Kızına göre annesinin yatak odasında duran ve oldukça uzun olan çirkin bir figür görmüştü. Tam olarak net bir şekilde hatırlamıyor ama orada bir şey olduğundan emindi. Odaya gidip kardeşine durumu anlatacaktı ve o da tanıklık edecekti. Bunu takiben kamerada dolap kapısının açılma sesi de duyuluyor. Tüm aile bu olaydan dolayı doğal olarak bir hayli ürkmüştü. Bu video ile ilgili başka fazla bir şey bilinmiyor ama Isabel görüntülerini birinin açıklayabileceğini umuyor. Çünkü ne yapacağını ya da kameraya neyin yakalandığını hiç bilmiyor. Buna siz açıklık getirebilir misiniz? Yorumlarda yazın. Şimdi izleyeceğimiz iki videoda Rosanna adında bir kadının sosyal medya hesabından gelen görüntüler yer alıyor. Rosanna evinin çok uzun zamandır perili olduğunu iddia ediyor. İlk videoda akşam saatlerinde evde tek başınayken son derece ürkütücü ve gerilim dolu anlar yaşıyor. Hadi izleyelim. Gördüğünüz gibi evin içindeki ışıklar nedensizce sürekli yanıp sönüyor. Bu sırada bir çocuk salıncağa kendi kendine ileri geri sallanıyor. Sanki görünmez bir el onu itiyormuş gibi. İlk videonun bu ürkütücü sahneleri izleyenleri diken üstünde bırakıyor. Ancak biraz sonra izleyeceğiniz ikinci video ilkinden bile daha korkutucu. Görüntülerde Rosanna'nın sevimli evcil kedisi evin içinde görünmeyen bir şeye karşı ilgi gösteriyor. Koridorlarda ilerlerken aniden göremediğimiz bir şey tarafından korkutuluyor. Siz de izleyin.
Kedi korkutucu bir çığlık atarken Rosanna hızla yardımına koşuyor. Ne yazık ki video evin diğer köşelerini göremeden önce sona eriyor ve bu evde tam olarak ne oldu hem Rosanna'yı hem de kedisinin neden korktuğunu öğrenemeden öylece kalıyoruz. Umarım Rosanna bu gizemi çözebilir ve evcil hayvanıyla huzur içinde yaşamaya geri dönebilir. Sonraki videoya geçmeden önce eğer video hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yayınlanacak diğer videoları izlemek için de abone olmayı unutmayın. Dilerseniz devam edelim. Mezarlık gibi bir yerin yakınında yaşamak birçok insan için oldukça ürkütücü ve rahatsız edici bir fikir olabilir. Sonuçta yüzlerce, belki de binlerce yaşamayan bedenin olduğu bir yerde kim yaşamak ister ki? Görünüşe göre Mickey adındaki sosyal medya kullanıcısı tam da böyle bir yerde yaşıyor ve bu nedenle gerçekten ürkütücü deneyimlerle karşılaşıyor. Şimdi izleyeceğimiz ilk videoda Mick bahçesinde uzakta olan bir şeyi kaydetmeye başlıyor ve o anlarda derin sessizlik aniden bozuluyor. Hadi izleyelim.
Birdenbire yakından gelen bir kadının çığlığı duyuluyor. Ancak Mick çığlık atan kadının kim olduğunu ve çığlığın tam olarak nereden geldiğini belirleyemiyor. Yayınlanan başka bir videoda mezarlığın direkt kendisini araştırdığı görülüyor. İlk saniyelerde ilginç bir şey olmayacak gibiydi. Ancak kamera hareket ettiğinde bir duvar görünüyor. Duvarın üzerinde ürkütücü bir şekilde yardım et kelimesi kırmızı bir renkle yazılmıştı. Bugüne kadar Mick'in evinin yakınında duyulan çığlık atan kadının kim olduğu ve neden çığlık attığı çözülemedi. Kadın korkunç bir tehlikede miydi yoksa daha basit bir mantıklı açıklaması mı vardı? Cevabı belki de asla öğrenemeyeceğiz. Düşüncelerinizi mutlaka yazın. Sabahın erken saatlerinde eski bir çiftlikte bir Reddit kullanıcısı tavuk kümesindeki elektrik sorunlarını çözmeye çalışıyordu. O an bulunduğu yerde herhangi bir sebeple kayıt almaya başladı ve farkında olmadan gerçekten de korkunç bir şeyi çekmiş oldu. İzleyin ve ne olduğunuzu kendiniz görün. İşte o anlar.
Videonun sonunda kapı aralığından bakan gizemli bir figür görülüyor. Binanın tek giriş ve çıkışı kaydı yapan kişinin arkasındaydı ve diğer kapılar kilitliydi. Beraber çalıştığı insanlar o sırada çiftlik sahibinin yanında sohbet ediyorlardı. Adam onların şaka yapıp yapmadıklarını görmek için yanlarına koştu ama konuşmanın ortasındaydılar ve son 20 dakika içerisinde kilere girmediklerini söylemişlerdi. Reddit kullanıcısı o gün ne olduğunu hala çözebilmiş değil ve görünüşe göre hiçbir zamanda çözemeyecek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Herhangi bir teori veya olası açıklamanız var mı? Varsa yorumlarda benimle ve herkesle paylaşın.